Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle.
Pandemiden sonra farklı yerler farklı fiyatlarda aynı ürünü piyasaya çıkartmaya başladılar. Ee, bir yerde on T L olan bir ürün başka bir yerde yüz T L olabiliyor. İnsanlar da en uygununu bulmak için bir zaman kaybediyor oradan oraya sürüklenerek. Ama, e, bizim devletimiz bu konuda şöyle bir önlem alıyor. Eğer fahiş fiyat varsa bir ürün için, iki farklı fiyat farkı varsa bunun için Alo yüz yetmiş beş hattından arayarak bu fahiş fiyatı bildirebilirler. Ya da E-Devlet üzerinden şikayetçi olarak bu fahiş fiyatı belirtebilirler. Hızlı çözüm olması amacıyla da CİMER'e de bununla ilgili şikayetçi olabilirler. E, vatandaşlarımız internetim yok, üzülmesin ya da işte ben buna giremiyorum diye, e, evhamlanmasına gerek yok. Anında yüz yetmiş beşi arayarak şurada ya da işte şu markette, şu bakkalda ya da şu kırtasiyede e, böyle bir fiyat artışı var, fahiş fiyat uygulaması var, bununla ilgili önlem alınmasını istiyoruz diyebilir. Çünkü devletimiz bununla ilgili yüz bin liradan bir milyona kadar cezai yaptırım uyguluyor. Ama son uygulamalarda bir milyona yakın cezai yaptırımlar çok daha fazla. Ve aynı zamanda eğer bir takvim yılı içinde üç kereden bunu fazla yaparsanız da altı gün kapatma cezasıyla karşı karşıya kalıyor. Bu da bizim vatandaşlarımız için aslında koruyucu bir önlem anlamına geliyor. Eskiden bununla ilgili Tarım İl Müdürlüğü'ne ya da en yakın karakola gidiliyordu. Ama iş yoğunluğundan dolayı bu, e, söylediğimiz fahiş fiyatlar bir adım geriye atılıyordu önlem sırasında. Ama şimdi yaşlılarımız zaten, e, kendileri internetle haşır neşir olamadıkları için telefon ama günümüzde herkesin elinde mevcut olduğu için telefondan yüz yetmiş beşe bir yedi ve beşe tuşlayarak Burada şöyle bir fahiş fiyat uygulaması var. Bununla ilgili bir bildirimde bulunmak istiyorum, şikayetçi olmak istiyorum demesi de yeterli artık. Bunun şöyle bir durumu da var. Fahiş fiyatı ne kadar yükseltiyorsanız sonrasında belli ürünlerde indirim yaptım diyerek aslında uygun olan ürünle beraber aynı seviyeye getiriyorsunuz. Ve haksız bir rekabet oluşturuyorsunuz ya da kendinizi çok başka gösterebiliyorsunuz. Bu da fahiş fiyatın getirdiği bir yaptırım. Yani çok fazla bir ürüne e, bedel yüklemezseniz indirim yapma gibi bir olanağınız da olmaz. Hatta bazı yerlerde dönemsel olarak indirimler mevcut oluyor. Bu da fahiş fiyatın getirisi. Ne kadar çok bir ürün için yüksek bedel belirlerseniz indirim yapmanız da işte halka e, arzınıza bu kadar kolay olduğu şeklinde reklamlar oluyor. Ama bu da fahiş fiyatın getirisi olan, getirisinin bir sonucu. Bu nedenle de ne olursa olsun göz yumulmaması gerekli. İnsanların zamanı çok kıymetli çünkü. Bu yüzden de orası burası tek tek ayırmak yerine bir fahiş fiyat görüldüğünde bununla ilgili bildirimde bulunursa bu ne kadar fazla vatandaşımız bunu yaparsa o kadar çabuk e, ortalama bir fiyat belirlenebilir. Bu da bizim yararımıza olacak bir durum. Çünkü evet durumu olanlar var, rahatlıkla alıyor olabilir ama gün geçiremeyen, hatta bir sonraki gün ne yapacağız diye ağlayan insanlar da var. Bununla ilgili e, bunalıma giren insanlar var. Biz kendimiz için olmasa bile en azından o insanlar için de bu vatandaşlık görevimizi yapmamız gerekiyor. E-Devlet'e girildikten sonra E-Devlet üzerinde Ticaret Bakanlığı'nın düzenlediği fahiş fiyat artışı olan düzenlemelerle ilgili haksız fiyat artışı şikayet bildirimi formu var. Bu formu doldurarak da e, insanlar e, şikayette bulunabilirler.